Herkese merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem kripto para piyasasını hem de altın tarafını incelemiş olacağız. İlk öncelikle yayınımıza tabii ki temel taraftan haber akışıyla başlamak istiyorum. E, dün e, Powell'ın bir e, oturuma katılacaktı. Oturuma katıldı. Türkiye saatiyle gece dört sularındaydı. Bir oturuma katıldı lakin para politikaları ve ekonomi hakkında hiçbir söyleşiye e, yer vermedi. Bununla beraber de konuşmasını bitirmiş oldu. Lakin bugün önemli bir konuşmalardan bir tanesi de e, A B D Başkanı Donald Trump'ın Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda önemli bir açıklama yapacağını duyurdular. Bu açıklamalardan bir tanesi de e, Donald Trump yeni Fed Başkanı'nı seçtiğini ve ismi yakında açıklayacağını söyledi. E, kulislerde Beyaz Saray tarafında e, kıdemli danışman Kevin Hassett'in bir numaralı, bir numaralı e, Fed Başkanı adayı olduğunu da dile getirmiş durumda. Büyük ihtimalle Powell'ın görevine son verecek ve e, en şu anda e, birinci adaylardan bir tanesi de Kevin Hassett'in e, Fed Başkanı belirlenmesi yönünde olduğu görülüyor. Ukrayna Rusya tarafında da gelişmeler var. Ukrayna cephesinde Trump'ın hazırladığı yirmi sekiz maddelik barış planı görüşülmeye devam ediyor. Moskova bu yıl bu planın gelecekteki anlaşmalar için temel alınabileceğini de dile getirmiş oldu. Ee, bir de altın tarafında zaten geri çekilmemiz e, devam ediyor. Şu an Altını açalım. Altın tarafında kısada geri çekilmemiz devam ediyor. Ana sebeplerinden bir tanesi de tabii ki e, Rusya-Ukrayna barışının, aslında o savaşının barışa yönelik hareketlerin e, gelmesi, e, Trump'ın maddelerinin Moskova tarafından kabul etmesi ve bu maddelerin bir sonraki savaş politikalarında da uygulanabilecek bir barış maddeleri olduğunu dile getirdi. Bununla beraber e, altın tarafında geri çekilme devam ediyor. Şu an dört bin iki yüz seviyesine kadar geriledi. Bizim ana direnç bölgemiz dört bin iki yüz elli seviyesi. Dünkü yayında zaten buranın e, hatta şunu kalınlaştırayım. Buranın aşılmaması durumunda altın tarafında geri çekilme gelebilme ihtimalinin olduğunu dile getirmiştik ve keza da e, söylediğimiz gibi oldu zaten. Şöyle çektiğimizde bu şu bölge, e, bu bölgeyi baz almıyoruz. Çünkü buradaki iki tane mum e, trendin, yani yükseliş trendinin direnç noktasının fake kırılım mumu tekrardan yemiş oldu. Çektiğimiz bu trendde zaten direnç noktası olan dört bin iki yüz elli dört bin iki yüz altmış seviyesinden tekrardan satış baskısı görmüş olduk. Biraz daha mikro yapıya doğru yöneldiğimizde yükselen kanal yapısının da destek bölgesini şu an kaybetmiş durumda. Buradan bir üç mum öncesinde bir tepki aldı, lakin bugünkü mum beş saatlikte baktığımız mumda tekrardan kanal içine bir fiyatlanma görüyoruz. Kanal içinde fiyat kapanışı yaparsa aşağı yönlü fiyat beklentimiz devam edecektir. O da dört bin yüz yirmi beş seviyelerine kadar, yani alt destek bölgesi seviyesine kadar e, fiyatta geri çekilmeler altın tarafında görebiliriz. Lakin e, tekrardan söylüyorum, ben altın tarafında genel çerçeveye baktığımızda, genel yapıya baktığımızda bir geri çekilme bekliyorum. Çünkü e, temel tarafta dünya genelinde e, Rusya-Ukrayna'nın e, barışa kavuşması ne keza e, sadece şu an tek sıkıntıla, sıkıntıyla bakabileceğimiz durum Venezuela ve Amerika tarafındaki yaşanan gerilimler. Eğer bu e, gerilim tırmanmaya devam etmezse, e, Venezuela tarafından veya Amerika tarafından bir geri çekilme gelirse e, altın tarafındaki ciddi satış baskısı bir anda fiyata yansıyacaktır. Şu anki e, satış baskısının baskılanmasının ana sebeplerinden bir tanesi de Venezuela ve Amerika tarafındaki e, siyasi olaylardan kaynaklı diyebiliriz. Altın tarafında söyleyeceklerim bu kadar. E, makroda da mikroda da geri çekilme altın tarafında bekliyoruz. Kripto tarafına bakmak istiyorum çünkü kripto tarafında uzun bir süredir Ethereum tarafı iki bin sekiz yüz seviyesine e, demir atmış durumda. Bu bölgede hala bir konsolidasyon sürecine girmiş ve bu bölgeyi korumaya çalışıyor. Lakin dünkü gelen satış mumuyla beraber tekrardan destek seviyesini sert bir şekilde test etti. Eğer iki bin sekiz yüz seviyesinin altında günlük veya haftalık hacimli fiyat kapanışı gelirse çok rahat bir şekilde Ethereum tarafını iki bin üç yüz seksen üç iki bin iki yüz yirmi yedi seviyelerine, yani alt destek bölgesine kadar geri çekilmesini görebiliriz. E, lakin Trump'ın bugün e, Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda yapacağı açıklamalardan bir tanesi de yayının başında söylediğim gibi e, Fed Başkanı'nın değiştirmesi yönünde. Tabii ki şu anki Fed Başkanı'nın Powell'ın Hala e, görevde olması, yaptığı ekonomi e, adımları, para politikaları, uyguladığı para politikaları kripto para birimlerine pozitif bir şekilde hiçbir şekilde yansımıyor. O yüzden Trump'ın şu anda e, uygulayacağı yeni Fed Başkanı'nın e, büyük ihtimalle Kevin Hassett olacaktır. Kendi adamı olduğu için kripto para birimlerini benimseyen ve A B D ekonomisine katkı sağlayacak bir şekilde faiz indirimleri yönünde adımlar uygulayacaktır. Bu da kripto para piyasasına pozitif bir şekilde yansıyacaktır. O yüzden Ethereum tarafında iki bin sekiz yüz, yani yeşil kutuyla belirttiğim bölge korunması gereken önemli destek bölgelerimizden bir tanesi. Buranın korunduğu sürece tekrardan konsolidasyon sürecine girip hacim girişleriyle beraber kendini yukarı yönlü atabilir. Lakin buranın altında fiyat kapanışı gelirse çok rahat iki bin iki yüz seviyesine kadar geri çekilmeler görebiliriz. Çünkü geçmişe baktığımızda burada, ee, bir fiyat boşluğu var. Bura çok hızlı bir şekilde aşağı yönlü devam edecektir diye düşünüyorum. Tekrardan Ethereum'un pozitife dönmesi için ilk etapta üç bin doksan altı, ikinci etapta da mavi ile gelen M A iki yüz bölgesi olan üç bin dört yüz seviyesinin üstünde fiyat kapanışı yapması gerekiyor. Bitcoin tarafına baktığımızda Bitcoin tarafında Bitcoin tarafına baktığımızda zaten destek bölgesini kaybetmiş durumda. E, doksan bir bin doksan iki bin bandı Bitcoin'de bizim, e, destek bölgemizde, burayı kaybedip tekrardan direnç seviyesine çevirmiş durumda. E, keza da tarih olarak baktığımızda on birinci ayın yirmi sekizinde burayı test etti ve buradan satış baskısı görmüş oldu. Şu anda da seksen altı bin seksen yedi bin bandı bizim, e, Bitcoin tarafında takip etmemiz gereken kritik destek bölgelerinden bir tanesi. Bu bölgelerden bir tepki alamazsa zaten sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci değeri dediğimiz önemli kritik destek bölgelerinden bir tanesi. Buralarda fiyat kapanışlarını sağlayamazsa yetmiş yedi bin yetmiş beş bin dolar seviyelerine kadar, yani sıfır beş buradaki belirttiğimiz, e, fiyat bölgesine kadar sıfır beş yani yetmiş dokuz bin yetmiş yedi bin seviyelerine kadar sert bir geri çekilme Bitcoin tarafında görebiliriz. Anlatacaklarım bu kadar. Söylediğim gibi, e, bugün önemli bir, e, konuşma olacak. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda Trump'ın, A B D Başkanı Trump'ın konuşması olacak. Bu da büyük ihtimalle uygulayacakları para politikaları ve, e, Fed Başkanı'nın değişimiyle ilgili görevden alınmasına yönelik söylemlerde bulunacaktır. Bu kripto para piyasasında evet volatilite yaşatabilir. Lakin, e, Powell'ın görevden alınması, e, ilk başta bir düşüş yönlü etki yapsa da genel market piyasasına baktığımızda pozitif bir yansıma kripto para birimlerine yansıtacaktır diye düşünüyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.